Herkese merhabalar. Ben avukat Murat Karakoç. Bugün sizlerle birlikte kaza sonrasında araçlarınızda meydana gelen değer kaybını konuşacağız. Ülkemizde neredeyse her dakika trafik kazası olmaktadır. Bu trafik kazası sonucunda araçlarınızın ikinci el fiyatlarında değer kaybı meydana gelmektedir. Araçlarınızda meydana gelen bu değer kaybını kusursuzluğunuz oranında karşı tarafın sigorta şirketinden talep edebilirsiniz. Bunun için mutlaka kaza yaptığınız zaman polis tarafından kaza tespit tutanağı tutulmasını talep edin. Kendi aramızda olayı çözeriz, kendi aramızda hallederiz şeklinde kaza tespit tutanağı tutturmazsanız bu değer kaybını alamazsınız. Kaza tespit tutanağı tutulduktan sonra aracınızın onarım aşaması başlayacaktır. Onarım aşaması tamamlandıktan sonra eksperiniz dosyanızı kapatacaktır. Kapatılan bu dosyayı eksperinizden isteyerek karşı tarafın sigorta şirketine değer kaybı için başvuruda bulunabilirsiniz. Başvurunuz sonrasında sigorta şirketi değerlendirme yaparak size değer kaybı için bir miktar para ödeyecektir. Bu para yeterli gelmezse tahkim komisyonuna gidebilirsiniz. Unutmayalım ki aracınızın değer kaybı için başvuru süreniz 2 yıldır. 2 yıl içerisinde değer kaybı için sigorta şirketine başvuruda bulunabilirsiniz.